Evet canım. Evet ama yapacak bir şey yok işte. Tamam. Tamam. Yok Eylül yok. Sağa sola kime sorduysam yok. Ya olanlar da satmıyor zaten. Anlayacağın bizim bilet işte, konser işte yattı. Tamam canım. Ben şimdi çok yakınım zaten kafeye, geldiğimde görüşürüz. Hadi öpüyorum.
Aslım, konuşabilir miyiz?
Hayır tabii ki. Ya sen daha dün bu saatlerde motosiklet kazası geçirmedin mi? Bu ne?
Ben de onunla ilgili konuşmak istiyordum. Beni hastaneye dün sen götürmüşsün. Bilmiyordum. Hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir durum yok. Kim olsa aynını yapardı. Ama dün hastaneden çıkıp bugün tekrar motora binmek tam senlik davranış olmuş, tebrik ederim.
Ee, konser meselesi nedir?
Efendim?
Bilet yok diyordun.
Fazla biletin mi var?
Hayır ama girmene yardım edebilirim.
Aman Ozan kalsın. En son kayıt zamanında senin lafına uydum, onda da dünyam kararıyordu. İnan hiç gerek yok.
Aslım, ben kendimi sana karşı borçlu hissediyorum. Yani benim bu hayatta en sevmediğim şey birine karşı borçlu hissetmek. En azından izin ver borcumu ödeyeyim.
Ne yapacaksın? Can borcunu konser biletiyle mi ödeyeceksin? <laughs> Bayağı iyiymiş. <laughs> Ama inan hiç gerek yok. Sen kendi işine bak.
Peki. O zaman şöyle yaparız. Ben motoru karşıdaki ağaca vururum. Sen yine beni hastaneye götürürsün. Akşamını da mahvederim.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Motoru diyorum ağaca çarparım. Hastane yolunda ikna etmeye çalışırım. Tercih senin.
Aman be. İstediğini yap. Ben seni bir kere kurtardım. Bir daha da asla kurtarmam.
Bence kurtarırsın. İddia girelim mi?
Ya, bu var ya, ömrüm boyunca karşılaştığım en saçma ikna etme teşebbüsüydü. Açık ara hem de. Dur dur tamam. Benim için de bir kaskın var mı peki?
Sen?
E, motorumda değerli birini taşıyacağım. Hem öğrenemedim mi? Kalın kafalıyım ben.
Onu öğrendim canım. Bu nasıl takılıyor?